İman bir nasip midir? Yani aynı toplumda doğan, Türkiye'de mesela, aynı toplumda benzer statüdeki ailelerde yetişen, benzer şekillerde büyüyen, benzer okullara giden insanlardan ikisi, biri çok imanlı bir zata dönüşürken diğeri başka bir yol tercih edebiliyor. İman etmeyi reddedebiliyor. Biz buna nasip diyor muyuz? Eğer bu bir nasipse ötekinin ne günahı var ki böyle bir nasipsizliğe düçar oldu?
Yani sorunuz da cevabı da aslında iç içe, hepsi beraber.
İç içe.
Sorunuzda kişinin tercihi belli. Böyle tercih ediyorsa, böyle tercih ediyorsa dediniz.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki farkı kişinin iradesi oluşturuyor demektir. Eğer nasip dersek, nasip şu demek, sizin haricinizdeki irade size bunu belirlemiş.
Gayri irade.
Gayri ihtiyari oluyor. Elbette hayatımızda nasip olan çok şey var. Mesela benim erkek olmam benim irademin bir sonucu değil. Yaradan bunu bana tayin etmiş. Anadolu coğrafyasında doğmam benim nasibim. Şu çağda doğmam, şu kadar imkanla buluşmam vesaire. Hayatımdaki bütün koşullar hayatımın dekoru gibi düşünün. Hepsi benim dışımda belirlenmiş. Ama ben hayatımın bu duraklarında ilerlerken, bu duraktan diğerine ve her gittiğim durakta bazı tercihler ortaya koyarken irademle yol alıyorum. Dolayısıyla Cenab-ı Hak kullu mri'in bima kesebe rahin. Her kişi kazancına gebedir.
Hı.
Kazancının sonucuna katlanır. Kazanç iki şeyi barındırır. Bir, irade, teşebbüs. İki, bu teşebbüs için bir faaliyet ortaya koyması, efor sarf etme.
Efor.
Buna kesb diyor Cenab-ı Hak ve sonuç buna göre gerçekleşir diyor. Yoksa biz hani iman nasip işidir dersek, o zaman küfür de nasip işi ise şayet, o zaman bir insan kafir olarak yaşayınca Cenab-ı Hak bize cehennemliklerden sahne anlatıyor ya, o zaman oradan hep şunu duymalıyız.
İradeyi sıfıra sayarız.
Cehennemdekiler, Ya Rabbi bize de nasip etseydin, biz de imanlı olsaydık, biz de cennete gitseydik derler ama öyle demiyorlar. Cenab-ı Hak dedi ki فَاَعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ. Günahlarını kendileri itiraf ettiler. Dediler ki لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ, kulak verseydik, اَوْ نَعْقِلُ, yahut akletseydik, مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ, biz ateşin halkı olmazdık.
Öbür dünyada bunlar ikna olacaklar mı hocam?
Bunlar
Yani bu dünyada ikna olmayan ve reddedenler cehenneme giderken ya da cehennem ehli ikna olmuş olacak mı hesap verirken? Evet, biz nefsimize zulmettik, biz hata ettik, böyle olduğunu bilmiyorduk diyecek mi hepsi hocam? Böyle bir bilgi var mı?
şimdi ikna olmak içe dönük bir şey.
Hı hı.
Tamam, o demin dediğimiz bizden ayrı çalışan bir sistem ve dedik ki Firavun da ikna oluyor.
İtiraf edecek mi? Evet. Evet.
Buradan ikna olmadan göçen yok.
Hmm.
Sorun o ikna olduğu şeyi dışarı vurmak. O irade orada.
İshar etmek mi?
İzhar etmek. Evet, büyüklüğünü tanıyorum demek.
Ha.
Düşünün, bir şahsiyet düşünün. Çok yetkin olduğunu biliyorsunuz. Ama çekemiyorsunuz ve bunu hiçbir yerde itiraf etmiyorsunuz. Yokmuş gibi davranıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bu sizin iradi. Ama iyi biri, çok yetenekli, becerikli olduğunu iç konuşmalarınızda bile ya nasıl da yapıyor şöyle diyorsunuz. İç sisteminiz gelen veriyi sizden bağımsız değerlendirip sonuca götürüyor. Aynı ChatGPT, yani herhangi bir sistem gibi.
Evet, evet. Hı.
Bu sizden bağımsız çalışıyor ama bunu benimsemek, kabullenmek yahut kabullenmemek sizin iradenize bakıyor. Orada bazı duygularınız devreye giriyor. Haset gibi, kibir gibi. Bunu üstelik Cenab-ı Hakk'a karşı yaşadığınızı düşünün. Emsaliniz birine değil de sizi yoktan yaratmış birini gün gelip tanıyorsunuz. Evet, beni yarattığını biliyorum, her şeyin farkındayım. Ama seni kabullenmek, seni tanımaya yanaşmak istemiyorum diye. İstikbaran fil ard. Cenab-ı Hak bu hayır deyişi dünyada büyüklenmek olarak açıkladı. Yani insanın imana yanaşmaması anlamadığından asla değil. Farkına varamadığından asla değil. Bunları Cenab-ı Hak böyle bir şeye fırsat verir mi? Yani adam huzuruna gelmiş, atacak onu cehenneme. Anlamamıştım diyor. Aç diyor, bütün her şey kayıtlı değil mi? İç konuşmalarım hepsi böyle ceketi açar gibi, kalp ameliyatında açıyorlarmış ya.
Hı hı. Hı hı.
Aç bak ya Rabbi, ben meseleyi anlasaydım sana saygısızlık eder miydim diyecek bir içtenlikli adam olabilir mi Cenab-ı Hakk'ın huzurunda? Allah böyle birini öte tarafa taşıyıp da tabii
Adil olmaz ki o zaman. O zaman herkesin anlayabileceği bir şey göndermedin ya Rabbi sen bize. Bu adil değil de denirdi yani.
veya anlamamızı sağlamadın. Yani anlam.
Yani ya da anlamamızı sağlamadı.
Çünkü ama Cenab-ı Hak diyor ki hayır, bunlar diyor, siz dediniz ya ikna olmuş olarak bu dünyayı yaşıyorlar.
Oysa Allah adili mutlaktır yani.
Firavun da dahil. Bunu itirafa yanaşmıyorlar. Küfür üzerini örtme ameliyesi.
Yani Ebu Cehil de aslında bal gibi biliyordu değil mi? Bal gibi biliyordu.
Kesinlikle yani bal nasıl bir şeydir yani çok belirgin.
Öyle diyorlar ya, bal gibi bilirsin. Evet.
Evet, bal gibi biliyordu. Çok belirgindi, netti fotoğraf. Çünkü bunu Cenab-ı Hak güvence altına aldı. Dedi ki biz hiçbir kulumuzda onun bu işi anlamadan ölmesine fırsat vermeyiz. Senurihim, illa göstereceğiz. Ayatine, ayetlerimizi fil afaki, hem dış dünyada ve fi enfusihim, hem de kendi içlerinde.
Firavun'a yaptığı gibi.
Evet. Ne vakte kadar öyle gösterirsin ya Rabbi, sen gösterirmesine de adam anlayacak mı acaba dersek diyor ki hayır. Hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Onun hak olduğu onlar katında besbelli oluncaya kadar. Bak ucunu nereye kadar dayadı? Adam bu işi net görünceye kadar göstereceğiz. Ve adam bunu artık net görecek. Artık ona ya itiraf etmek kalacak ya da burun kıvırıp tanımama. Bu cürüm olan bu. Yoksa zeka geriliği dolayısıyla, anlayış kıtlığı dolayısıyla, ya doğduğu coğrafya dolayısıyla, bilgiye erişememe zorluğu dolayısıyla bir insanın imansız göçmesi ve Allah'ın böyle bir mağdur üretmesi söz konusu olabilir mi?
Olamaz.
Asla. O yüzden Kur'an başından sonuna kadar bel eteynakum bil hakkı, biz size hakkı illaki getiriyoruz. Velakinne ektherakum lil hakkı karihun. Ama çoğunuz haktan hoşlanmıyorsunuz. Kad ca'akum basairu, basiretler size gelmiştir. Nice ayet böyle geldi, getirdik, kesinlikle getirdik şeklindedir. Ta ki kul demesin ya Rabbi ben yani bilgiye erişemedim, ben bu gerçeğin farkına varamadım.